Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir e-ticaret sitesinden almış olduğum iPhone beş akıllı telefonumuzun restorasyon işlemini gerçekleştireceğiz ve bu telefonu satacağız arkadaşlar. Yani bu serimize şöyle bir ad verebiliriz. Tamir et sat serisi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, bu telefon açılmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Satan kişi açıklamaya şöyle yazmıştı. İhtiyaç fazlası açılmıyor diye yazmıştı. Şimdi iPhone'lardaki alttaki iki vidayı sökerek başlayalım, bir bakalım. Bu telefonu uygun bir fiyata aldık aslında arkadaşlar. Telefonun çok büyük bir arızası yok gibi görünüyor. Ee, en fazla batarya gitmiştir. Ekranı yıpranmış arkadaşlar. Ekranın da değişmesi lazım. Şimdi iPhone'larda, iPhone beşlerde, beş S'lerde metal bir pena yardımı ile altından açıyoruz arkadaşlar. Benim şöyle bir metal penam var gördüğünüz gibi. Bununla altından şöyle hemen açalım. Daha önceden açılmış gibi duruyor arkadaşlar cihaz. Evet, açıldı arkadaşlar, cihazımızı açtık. Şimdi arkadaşlar cihazımı şöyle bir içini açalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, cihazımızın bataryası sökük. Neden açılmadı? Şimdi anlaşıldı. Cihazımızın bataryasını sökmüşler. Batarya plakası da yok. Ee, ekran soketleri sağlam gibi duruyor. Plakası var ekran soketlerinin. Evet, şimdi bataryamızı bir takalım. Bakalım açılacak mı cihazlarımız. Açalım bakalım. Evet arkadaşlar, Apple logomuzu gördüysek işlemin yarısı tamamlandı diyebiliriz.
A few moments later.
Şimdi açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar biz bu telefonu yaklaşık olarak yüz elli lira civarında bir fiyata satın aldık diye hatırlıyorum.
Açılması biraz uzun mu sürüyor? Cihazda acaba başka bir problem mi var? Heh, açıldı arkadaşlar. Ekranda flexlerde sorun var gibi görünüyor şu an. Bastırınca düzeldi. Ama flexlerde sorun olabilir. Evet, dokunmatik çalışıyor. Sıkıntısız şekilde. Şu an öyle görünüyor yani. E, cihazı sıfırlamış aldığımız kişi çalışmıyordu diyordu ama sıfırlamış. Bilmiyoruz. Bakalım. Evet, şu anda bir toplayalım arkadaşlar cihazı. Öyle bir test edelim. Bakalım iCloud var mı? Varsa da sahibine ulaşır alırız arkadaşlar. O sıkıntı değil. Alamazsak da yedek parça olarak kalır bize. İlk önce altı oturtturuyoruz arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi yanları oturtturuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kapattım. Şimdi vidaları takalım. Biraz daha sıkalım şöyle. Evet, cihazımızın ekranını oturtturduk. Şimdi bir bakalım. Açalım cihazımızda iCloud var mı? Türkçe, Türkiye. Evet
A few moments later.
arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımızda iCloud çıktı. Şimdi sahibine ulaşabilirsek iCloud'unu alıp açacağız cihazı. Ulaşamazsak cihaz bize yedek parça olarak kalacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız böyle. Tabi deneyemiyoruz. Başka bir arızası varsa onu şu anda deneyemiyoruz. Cihazımız açılmıyor ama şu anlık bir şey görünmüyor. Wi-Fi'si çalışıyor. Bluetooth'u da çalışıyor. Bu açık görünüyor yani. Bir batarya sorunu olabilir en fazla. Bataryayı da değiştiririz. Ekran da biraz yıpranmış görünüyor. Tabi önce bir iCloud'unu alalım arkadaşlar. Ondan sonra bakarız bu işlemlere. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Bu serinin devamı için like atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.
A few moments later.